Roblox nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi Play Store'ya giriyorsunuz. Play Store. Arkadaşlar ben burayı durdurmam lazım. Bekle. Burayı tıklıyorsunuz. Neden burayı durduruyorsun derseniz tamirlerim gözükmesin diye. Hemen yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar burayı kaldırdım. Şimdi buraya basın, üstüne basın. Ben gene burayı bir durdurmam lazım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar görevlerin hepsini kapattım. Şimdi bir tane hesabınızın yan hesaba geçmeniz için bir tane hesap seçmeniz lazım. Arkadaşlar. Şimdi o hesabı üstüne basacaksınız. Tamam, ben gene burayı durduruyorum. Çünkü ben bunu kaldıracağım. Bu sefer görünüyor gözükecek. O yüzden şimdi durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar bugün ben bu hesabıma geçtim. Şimdi buraya giremiyorum. Uygulamalarda görmüyorum. Şimdi arkadaşlar sizin sim kartınız varsa kesinlikle yüklemeyin. Para gelir. Sim kartınız yoksa para gelmez. Şimdi biz işte VPN indireceğiz. Para yok. İstediğiniz VPN'ı yükleyebilirsiniz VPN'yi. Ama bunu yükleyin bence. Bu daha güzel bana göre. O yükleniyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Ben hemen bunun yüklenmesini yarım saat bekleyemem. Şimdi hemen bunun yüklenmesini yapacağım. Zaten yüklendi. Ama yine de biz yapmıyoruz. Arkadaşlar yüklendi. Yarım saat bekledim ya. Şimdi aç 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 aç. Açmasak. Aç. Komik olarak ilerle. Kolay olarak ilerleyemezsin. Ay. Görünmüyorsunuz. Şimdi değil.
Şurası var. Bağlan yazan yere tıklayın, aşağıdaki mor olan. Mavi midir nedir işte. Sizin arkadaşlarınız için kartınızı altına eklemeyin. Sizin kartınızı yoksa yükleyin. Şimdi Roblox yükleme zamanımız geldi. Ay olmazsa zor alırım. Dün ben bir tane daha şey. Birinci denemede olmuyor. İkinci denemede de birazcık oluyor. Üçüncü denemede oluyor mu bilmiyorum işte. Ve Roblox olmuş. Bakın olmuş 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 olmuş. Yükleye basın. Benden bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bekle. Kapatamadım.